Bilim kurulundaki arkadaşlarımız bir takım açıklamalarda tabii ki bulunuyorlar. Ee, bir sözcü seçilmesi veya tek merkezden bir takım ifadelerin e, söylenmesi gibi olmadı bugüne kadar. Ve bu dönemde e, birçok arkadaşımız e, ekrandan daha sağlıklı bilgi vermek, vatandaşımızı bilgilendirmek, bilgilendirmek noktasında bir gayret ve çaba içinde oldular. Bundan sonra da olmaya devam edecekler. Ama şöyle bir eksikliğin olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde daha çok vakaların konuşulduğu, sayıların konuşulduğu e, bir e, dönemden e, farklı olarak e, psikolojik yönü, e, sosyolojik yönü, e, istatistiki boyutlarıyla e, farklı e, bir e, din sosyolojisi boyutuyla farklı bir ekibin, bir kurulun e, oluşacağı e, bir hazırlığıyız. E, bu anlamda ikinci yeni süreçte olabilecek e, etkileri, travmayı da gündemde tutabilecek ikinci bir kurulda önümüzdeki günlerde e, sizlere duyurusu yapılmış olacak. Yani hazırlıklarına başladık.